Selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, şimdi şu manzarayı görüyor musunuz mu? Çok güzel değil mi? Şu kayalar var ya, kayalar. Evet. Çalışmamız son hızla devam ediyor. Şimdi muhtemelen şu yeri, buradaki şu anda durduğum yer burası dereydi diye düşünüyorum. Neden? Çünkü bakın burası kazılmış, bakın. Kazılmış. İşte tam şuradan alacağım. Şurada iki tane üç tane taşın olduğu yeri. Şöyle kazılmış bakın. Buradan kazıyalım. Ve çalışma başlasın diyelim. Arkadaşlar bir de e, bir, bir tane soru sürekli soruyorsunuz. Abi aylık kazancın ne kadar diyorsunuz. Yani altından ne kadar kazanıyorsunuz? Şimdi arkadaşlar altınla benim kazancım ne kadar? Benim aylık normal ortalama olarak üç ile altı ile gram kazanıyorum. üç ile altı ile. Ha tabii ki <coughs> hasta olacağım herhalde. Tabii ki hasta olacağım muhtemelen. Bir durmadı ya. Evet, şimdi durdu. Şimdi üç ile altı ile arkadaşlar kazanıyorum. O da neredeyse e, gramı kaça çarpacaksınız? Garantisini şöyle diyeyim ben sana. E, dört yüz otuz'a otuzla çarpın arkadaşlar. dört yüz otuz. bir gramı gidip satıyorum. dört yüz otuz T L'ye satıyorum. üç ile altı ile. Neden üç ile altı ile? Çünkü arkadaşlar her zaman birikim yer bulunmuyor. Bakın o kadar soğuğun içinde geldim. Bir yer tespit etmeye çalışıyoruz. Bir önceki e, videolarda tabii ki bir yer burada tespit ettik biz. Şimdi e, bir önceki yerde dört, bir tane pandan dört parça çıktı hatta. Orası çalışılır. Ama arkadaşlarla beraber geleceğiz. Ekibimle. Yalnız keşfe devam ediyorum. Bakalım belki biraz daha farklı yer buluruz diye. Ha, birikim yer bulamazsak arkadaşlar üç ile altı ile değişiyor. Ama birikim yer bulursak tabii ki o birikim yeri e, üçe bölünüyor. Yani bu kazançım hariç. üç ile altı ile altı gram mesela aylık. O e, altı gram hariç. O birikim yeri. Yani böyle kazanıyorum ben arkadaşlar. Öyle pek fazla bir şeyim yok. Dua edin. Destekleyin arkadaşlar. Daha fazla kazanalım.
Allah'ın izniyle. Arkadaşlar yorumlarımda çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel yorumlar yazıyorsunuz. Elinize sağlık, ağzınıza sağlık. Hepsini okuyorum. Elimden geldikçe de hepsini cevap vermeye çalışıyorum. Abone olup ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çalışma başlasın diyor. İşte bakın bu taş mesela lazım. Atmayın. Alın. Bakın şu da. Böyle taşları kaybetmeyin. Alın ki yıkadıktan sonra atın arkadaşlar. Çünkü büyük taşlar olduğu için. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın şu mesela. Hı? Bence o kadar yeterli. Kazdığım yeri göstereyim. Bu kadar kazdım. Bu kadarını aldım. Tamam mı? Bu kadarını da aldım. Şuraya atalım şunu. Şöyle dursun. Durdu.
Bir de yurt dışından izleyenler için arkadaşlar, gerçekten sizleri çok mutlu etmek isterim ki hani keşke onlar da çekilişe katılsa, onlar da şey yapsak, keşke. Onlar da çekilişe katılsın, onlar da kazansın. Ama arkadaşlar maddiyetim, gücüm gerçekten bu kadar. Yani e, mesela sekiz on puan alacağız arkadaşlar. O sekiz on puanı alacağız. Onun ayrıyetten daha farklı bir şey alacağız. Bir de bunları e, sizin evinize kadar ücretsiz bir şekilde ben e, teslim alacaksınız. Bunun gönderme parası da var. Yani keşke benim kazancım daha yüksek olsa da daha fazla bir şeyler başarabilsem. Ama yurt dışına e, gönderebilmemiz için kargoyu gerçekten çok e, masraflı olacak. O yüzden şimdiden şimdiden gerçekten özür özür diliyorum. Çok da hatta, hatta çok çok özür diliyorum arkadaşlar. Yurt dışından izleyenler için. Ama Türkiye'de ha şöyle bir şey olabilir. Mesela yurt dışından bir arkadaş kazandı. Abi ben yurt dışındayım. Ama benim akrabam Türkiye'de yaşıyor. Ee, onunla ben iletişime geçerim ve senin hediyeni ona teslim edebilirim. Mesela akraban, amcanın oğlu, ne bileyim abin veya işte akrabanız varsa eğer Türkiye'de, yurt dışındakiler için söylüyorum. Eğer akrabanız varsa ben e, Türkiye'de olsun ben her yerine gönderirim abi. Ücretsiz bir şekilde teslim alabilirsiniz. Akrabanız varsa ben e, her türlü yardımcı olabil olmaya çalışırım. Şimdi bakalım. Burada taşlar taşlar. Ha, bakın. Heh. Bu kovoras mıdır nedir? Belli oluyor mu? Güzel. Ama benim elimde evde fazlasıyla var artık yani. Pek bakmıyorum. Çok normal normal gibi. Aslında ilk bulduğumda çok iyiydi. Mutlu olmuştum. Ama artık çok evde çok olduğundan dolayı artık şey yapmıyorum. Pek ilgilenmiyorum. Pek ilgilenmiyorum artık.
İnşallah bu harcadığımız emeğin karşısını alırız arkadaşlar. Vallahi köpek sesi geliyor herhalde. Köpek midir nedir?
Bismillah. Evet. Arkadaşlar. Belli oluyordur diye düşünüyorum. Bir parçacık. Evet arkadaşlar. Abone olup ve beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hoşçakalın.